Evet sevgili izleyiciler, neredeyiz? BETAV Vakfı'ndayız. Hemen açıklamasını yapalım. BETAV, Bitlis Eğitim ve Tanıtma Vakfı. Burada Bitlis Film Festivali'nin basın lansmanı yapıldı ve karşımızda prensesimiz, o Türkiye'nin medai iftiharı WILMA ELLES var. WILMA ELLES Bitlis Film Festivali'nde çok önemli bir pozisyonda. Mikrofonu kendisine uzatalım, bakalım bize neler anlatacak.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Tabii ki ben de çok mutluyum ve gururluyum. Festival direktörü olmak gerçekten benim için çok önemli. Biz daha önce Bitlis kayınvalidemi ziyaret ederken tıklanma rekorları kırdık ve o zaman orada Mehmet Şah davet edildi oradaki protokolden ve dediler ki biz güzel bir tanıtım yapalım. Çok güzel olur. Sonra Mehmet Şah zaten her zaman hayal ediyordu. Kadir Köstekçi Beyefendi ile birlikte bir film festivali yapalım. Uluslararası bir film festivali oldu ve 1735 film başvurdu. Büyük bir katılım. Ben de şimdi takip ediyorum jürinin çalışmaları. 3 ay boyunca filmleri seçtiler. Derviş Zaim, değerli yönetmen, bizim jüri başkanımız. Ve Nagihan Çakarova, İdris Bey ve gerçekten çok değerli yönetmen, oyuncu, çok güzel bir kadro. Ve Mehmet Şah ve beni çok fazla kişi yaklaştı. Dediler ki bizim filmi de sokar mısın, <laughs> bizim filmi de gösterebilir miyiz vesaire. Ama ben burada gördüm ki mümkün değil. Yani inanılmaz bir hakaniyetli bir oylama var. Hiçbir film artık kabul edilmiyor. Sadece işte başvuru tarihe kadar işte sistem üzerinde başvurduğu kişi kabul edildi. Yani bu çok güzel bence. Yani burada hiç kimse böyle torpil geçmiyor. Gerçekten en iyi film yapan kazanır. Onu görüyorum. Çünkü aynı zamanda 500 bin TL bir ödül bekliyor kazananları. Gerçekten yüksek bir ödül. Onun için de BETAV Vakfı, yani Bitlis Eğitim ve Tanıtım Vakfı'ya çok çok teşekkür ediyoruz. Oradaki iş adamları gerçekten çok değerli ve büyük bir katkı veriyorlar. Oradaki gençleri Bitlis'i çok seviyorlar. Oradaki Bitlis'in tanıtım için en başta Eren Holding, gerçekten Türkiye'nin en önemli şirketlerden Ahmet Eren Beyefendi burada vurgulamak istiyorum. Çok çok teşekkür ediyoruz. Sizi de tabii ki yani festivalde bekliyoruz. Çok mutluyuz, gururluyuz. Çok teşekkür ediyorum.
Efendim içeride biraz önce basın açıklamasında sizin bir lafınız geçti. Ortalık böyle bir çok mutlu oldu Bitlisli iş adamları ve jürilerden. Hatta lafı ben size hatırlatayım. Bitlis minarelerinin gölgesinde.
Bunu açar mısınız?
Evet, Beş Minarelerin gölgesinde sanat konuşmak çok değerli olduğunu düşünüyoruz. Yani o aurası biz hepimizi etkileyecek ve ilham verecek. Ve tabii ki birçok yönetmen, senarist orada bekliyoruz. Belki onlar da film çekmeye karar verecekler. Çünkü gerçekten burada da bazı güzellikleri görüyorsunuz. Bitlis inanılmaz bir yer. Hem tarihsel, bazı yerlere dokunmamış, bazı yerleri çok modern. Selçuk Ahlat Mezarı var, Nemrut Krater Gölü. Yani çok büyük bir karizması var o bölgenin. Ve onun için mutlaka herkesin görmesi gerektiğini düşünüyoruz.
Peki efendim, o zaman festivalde görüşmek üzere diyorum. Çünkü biz de ekipteyiz. Çekimi biz yapacağız.
Evet, iyi ki varsınız.
Orada görüşürüz.
Siz olmadan kimse görmezdi. Çok çok teşekkür ediyoruz. Biz de yani şimdi ben de eşimin memlekete hizmet etmeye çalışıyorum. Bu da ayrı bence her zaman çok değerli. Yani büyüklerimizi unutmayacağız. Köklerimizi unutmayacağız.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Bozmayalım efendim.
Çekiç Magazin her yerde humadınız bir anda yine Çekiç Magazin. Kısaca Çekiç Medya her yerde. Çekiç Magazin her yerde humadınız bir anda yine Çekiç Magazin. Kısaca Çekiç Medya her yerde.